Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni çıkan Agar.io oyununu oynayacağız. İsmimizi koydum Faşo. Başlayalım. Faşo ayağı yemeyin, faşo ayı yemeyin, faşo a, faşo a, fa fa faşo. Hıyar YouTube. Sen kimsin ya? Tamam, Faşo A'dan devam. Birazdan değiştireceğiz ismimizi. Hemen 30. saniyede yenir mi bir insan ya? Daha demin acayip büyümüştüm ama videoda değildi. <laughs> Sakın gönderme hiçbir şey. Neden gitmiyorsun? A, ah, arıyorum. Aha sonuna gelmişiz. Daha demin de herhalde yo. Dokuzuncunun ismine bakar mısınız? Dokuzuncunun ismi ya. Lan 9 lan. Lan öyle ismi konu. Ama şimdi 9. değil. Hayır, evet o şu an 9. değil. Yendi herhalde. Kadir. Oğlum ben yoluma bakmıyordum. <laughs> Tamam. Doğru düzgün başlayalım. Kes bu biraz zor yeri sıkar. Oğlum. Aha. Allah belanı vermesin. Çok çabuk yeniyorum ya. Alın size. Hülo. Allahu Akbar. Allah Allah Akbar. Tamam, sakin ol. Tamam. Hülo. Oğlum ben ya öyle isim konmaz. Nerede başlattı beni ya? Ya bak ne biçim isim koyuyorsunuz. Öyle isimler konmaz. Siz beni dinleyin. La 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 la. Lorke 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 lorke. Hanime lorke lorke lorke. Bir şey demiyorum. Etim yok yeme. Etim yok. Yeme. Gerçekten de yok yani. Ne kadar şişko görmeyin. Süper ya. Gerisini okumayacağım. Gülme. Oğlum ne kadar başarısızım ya. Daha demin çok iyi gidiyordum. Gelme. Gelme gözünün yonu yedim. Gelme gelme. Gelme. Suriye yazmışlar ve adam ikinci şu an. Biraz şu tarafları yiyelim. Bu taraflarda. Onları yemem lazım. Lan 3 tane yedik sanki çok bir şey yedik. Ece topla yine.
Bak. Yani biz kimiz ya? Hera. Ha. Ha. Hale. Birinden kaçarken önüne bir tane ayı kadar bir şey çıkıyor ya. O işte çok kötü bir şey. Sıfır değil bu. Gelme. Puh. Tamam, bu o olsun. Ayarda ne varmış? Tamam işte bu. Çıktık çıktık çık. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz siz? Oğlum ne kadar çok yeniliyorum, çabuk yeniliyorum. Tim koydum ismini. Gizli harekat. Harekat. Bir dahakine de onu koyacağım. Demek ki neymiş? Çok hızlı gitmeyecekmişiz. Hemen de şey yapacakmışız. De yönümüzü değiştirmemiz lazımmış. At takım ol. Tamam, bu sefer Huşo. Huşo faşoya benziyor. Foşikler sizi. Foşika. Le beni takım. Vele beni takım. Yavaş yavaş büyüyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Burada kimse yok ve şeyler de bol. Küçük topçuklar. Onlar kaçmıyorlar. Onlar çok iyiler. Küçük topçuklar. Ya arama ya. Öf. Biraz çok özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Vay gelme. Vallahi senin ülkene geleceğim. Gelme. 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 Tamam, gitti geri zekalı. Şu an bizi fırlatırsa yer. O zaten öldürür. Hiç kır. Hiç kır var. Hack var, hack var, hack var. Hani yenemediğin zaman dersin ya. Şakit. O ne lan? Kim o? Bak beni. Ha Mikin gel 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 benim yanıma gel. Ben de dolaş da ben seni ondan sonra gizleyip etlerini öldüreyim. Hatta hayır, gizlice yiyeyim seni, ondan sonra tamam sus. Bak Tim kimse yiyemiyor. Tim çünkü bu. Tim. Tim valla FBI. Arda. Dur. Hepinizi de. İkinizi de. Oh, yiyecek zannettim beni. Ama yiyememiş. Gel lan buraya. Bot. Ah! Ayı. Bu da çok büyük. Arda. Arda Facebook. Arda Facebook. Arda beni yiyordu az kalsın. Yok daha demin aslında çok çok hızlı böyle içinden geçince yiyemiyorlar sizi.
Yani ben Agar.io prosu olduğum için. Ama Facebook 1. Facebook 1 beni yiyecek. Şimdi hissettim. Şu an küçük küçükler var ya, bize neredeyse hiçbir şey sağlamıyor. Ama yani biraz sağlıyor, çok sağlamıyor. Geliyor. Ben onu neden yemedim, lanet olsun. Saklan, sanki hiç gözükmüyor. Facebook git. Facebook. Facebook bana Allah. Tüh. Biliyordum. Biliydim böyle olacağını. Tim. Şimdi küçüldük. Şimdi biz şeyiz, küçük adamız. Küçük adamlar çok akıllılardır. Hani böyle seni şerefsiz seni böyle derler ya. Evet, birinden kaçarken birine yakalandık. Anneye yakalanırlar küçük adamlar da yani. Onlar bizim annemizdi. Gündem. Gündem. Agar.io arkadaşlar çok böyle hemen böyle anında böyle internete koyulduğu gibi, oyun bittiği gibi ha, yiyemedin. Kim olmuş? Ha, kim olmuş? Şey Allah, hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hemen internet koyulduğu gibi çok yayılmış. Bu da son oyunumuz olsun isterseniz. Ya he he. Çok kullandığım bir laf. Batani. Yiyoruz. Agar.io. Allahu Akbar. Allah. İkisi de gelecek bu oyun. Emin olun yani. Çok beğendim. Puh. Bu son oyun. Bu biraz daha uzun sürmesi lazım yani. Bence lazım. Facebook. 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 Bütün gün aradım durdum Facebook. Facebook. Fast food gibi. Facebook güzel isim. Fast food. Ekşi marul. Ekşi marul mu? Ekşi erik. Hepinizi birincinin ismine bakın. Ben hiçbir şey demek istemiyorum. Troll, troll, troll. Troll sandım ama değilmiş. Neymiş bu? V atın. V atın. Ah bulursun sen V'yi. Twitch. Twitch. Facebook. Facebook. Bütün gün aradım durdum Facebook. Aha ayı. 8:38. 10 dakikamız var bizim. Ah yersin sen bizi ama Facebook gel. Facebook gel. Bak ölmezsek kendimizi güzel birine Burak'a mesela şey yapabiliriz. Mesela böyle küfür edenlere kendimizi yem yapmamalıyız çıkarken oyundan. Bak bak. Terbiyesiz görüyor musun? Arkada ne yazmış? Oldun gülüm yazmış. Bu kötü bir şey yazmış mı? Takım ol. Takım ol gel yazmış. Şimdi bizim dakikamız azaldı. Biz bunu kendimize yedirelim. Al sana takım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugün sizle Agar.io oynadık. Bye bye.